Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra ilk kez yine sizlerle olacağız. Şimdi ansızın bir video çekimi yapıyorum. Eşim ve baldızım Tülay şu an mutfaktalar. Onlara bir baskın yapacağım. Burada bu arada e, herkesin yeni yılını en içten dileklerimle kutlar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir seneler geçirmenizi dilerim. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın da yanaklarından öperim. Saygı ve sevgilerimle. Şimdi gidiyorum. Baskın zamanı.
Hayır, bizim böyle tartışmalarımızı çekmeleri lazım.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Sağ ol.
Sen ne yapıyorsun?
Hoş bulduk. Ne yapayım? Bir baskın yapayım dedim.
Yap bakalım baskınlarımızı. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yaparsınız? Ne edersiniz?
Tülay da baldızın söylesin.
Abicim, sana sürpriz yapacaktım ama sen gördün maalesef.
Sen bize yap.
Sana patlıcan kebabı yapıyorum ben.
Hmm. Eline koluna sağlık.
İşte yapacaktım ama gördün artık, yapacak bir şey yok. Nesim abi biraz rahatsızdı, yatıyordu. Kalkmış. Şu anda Nesim abi bize sürpriz yaptı.
Evet, iki günden beri rahatsızdım da bugün daha iyiyim şükür. Dedim hazır bırakmışken bir baskın yapayım bakayım şunlara dedim.
Şimdi,
Uzun zamandır da videolar çekmiyoruz.
şimdi e, patlıcan kebabını ben öğrendim. Ben kendim e, biz Düzceliyiz. Düzceliyiz. Ben bilmezdim e, patlıcan kebabını. Benim eşim Elazığlı. Kayınvalidem Antepliydi. Kayınvalidemden öğrendim. Arkadaşım var benim çok tatlı. Sizlerden iyi olmasın, Urfalı. Ondan öğrendim patlıcan kebabını.
Onun altına şey koyalım mı? Yağlı kağıt gibi bir şey. Folyo gibi.
Ben evde nasıl yapıyorsam ee, ablacığım öyle yapmak istiyorum.
Tamam sen öyle yap da özür dilerim de. Tülişciğim.
Bak şimdi illaki koyacak o yağlı kebabı. Ya illaki koyacak arkadaş ya. Biraz da kardeşimin dediği gibi olsun demiyor ya.
Vazgeçtim. Hadi kardeşim ne diyor? Sabahtan beri bana çok bağırıyor bunlar. Oh Allah'ım yarabbim.
Sen ne yapıyorsun bakayım canım?
Aa bu ne ya?
Tülay muhallebi istedi. Tülay muhallebi yapıyor. Sen puding dedim. Senin puding hazır orada. Seninkini hazır yapacağım. Uğraşıp duruyoruz. Bu arada selamlar olsun herkese. Hayranların arıyor Tülay.
Hayranlarıma arar. İki dakika baksam olur mu ben o hayranlarıma?
Bence de. Şuradan al kağıdı ilk önce.
Bakayım. Heh, şöyle bir alayım ben.
Hadi bakayım hayranlarına bir dön bakayım. Çekime devam ederiz.
Devam edin siz.
Ben seni çekeyim Nesimi.
Yok, burada
Vallahi bir erkek hasta olmasın. Yemin ediyorum çocuk gibi oluyorlar. <laughs> Yemin ediyorum ya. Gerçekten. Oh. Bismillahirrahmanirrahim.
ne yapalım? Derdi veren de Rabbim, şifasını veren de Rabbim.
Alo. Hatice abla.
Hayır, çok nazlısınız.
Şey, ee, şimdi Çetin abi. Tamam oldu Hatice abla.
Neden? Hastalanınca çok mu şikayetçisin hayatım?
Tamam tamam hadi iyi akşamlar.
Hayır, çok hiç şikayetçi değilim. Hiç. Yani yapacak bir şey yok.
Yok buradayım ee, Hatice abla. Hı hı, buradayım buradayım. Tamam. Hadi iyi akşamlar. Aleyküm selam.
Muhallebi mi bu?
Bu muhallebinin pirinç ununla birleşimi şu anda. Süte çalacağım. Süt biraz kaynaması lazım.
Peki e, izleyen saygıdeğer izleyicilerimize burada bir şey diyecek misin?
Abi ee, gerek yok.
Uzun zaman oldu biz videolar çekmiyorduk.
Tamam abi. Hadi iyi akşamlar abi.
Ne diyeyim, sağlıklı sıhhatli olsunlar.
Kolay gelsin.
Yani güzel olsunlar, hoş olsunlar. Hep iyi olsunlar. Hasta olmasınlar.
Amin inşallah. Ama dediğim gibi ne yapalım? Hastalık da Allah'tan, şifası da Allah'tan.
Şimdi ee, sabahtan beri bu karı koca benim ömrümü yedi. Onu anlatayım. Çocuk gibi tartışıyorlar, çocuk gibi tartışıyorlar. Dedim tartışmayın. Olmadık şeyden ama. Benim ömrümü yediler. Hakikaten ömrümü yediler. Ablama rica ettim, abla dedim bu kadar dedim. Yani dedim hani gitme, üst şey yapma. Bu adam sana naz yapıyor bana diyor. Sana naz yapmayacak da kime yapacak dedim ya. Sana yapacak elbette ki nazı.
Konuş be baldız, kim tutar seni?
Ya öyle ya.
İyi ki varsın.
Yani sonuçta erkek bu hastalanmış. Bakım istiyor, ilgi istiyor. Bütün erkeklerin hepsi öyle. Ben, şimdi ben de eşimden ilgi isterim. Bak bir griptim ben, bir akşam baktım eşim uyuyor. Yatakta yatıyorum. Ben uyuyamıyorum hastalıktan. Gripim. O da uyuyor. Şöyle dürttüm. Oo, yaptım. Naz bana güldü. Dedim sana naz yapacağım. Kime naz yapacağım ben dedim. Bana bakacaksın sen dedim. Onun için eşle, eşlerimize bakacağız. Eşlerimiz de bize bakacak Allah'ın izniyle. Hayırlısıyla. Bu ablam da anlamıyor.
Gülme abla. Sabahtan beri cinlerimi tepeme çıkarttın.
Kolay gelsin, kolay gelsin, kolay gelsin.
Hakikaten yani. Ben şuraya gelmişim.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hiç hoş gelemedim ama bu sefer. Bu ne ya? Çen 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 bağır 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 bağır.
Hiç de bağırmıyorum. Konuşmasam konuşmadım diyorlar. Konuşsam çok konuşuyorum diyorlar. Kaldım size.
Abla sana çok konuşuyorsun diyoruz mu demiyoruz değil mi? Allah rızası için sana ne diyoruz? Abla herkesi kendi haline bırak. Şimdi sofra kurulur. Neredesin? Gezip durma. Sinir etme beni. <laughs> Şimdi sofra kurulur. Otururuz sabah kahvaltısı. Kahvaltıyı kalkmışım saat e, yedi buçuktan beri, yedi buçuk da değil, yediden beri ben ayaktayım.
Eyvah eyvah.
Uyanmasınlar diye hiç böyle sessiz sessiz oturuyorum, kalkıyorum. Kahvemi içtim. Ondan sonracıma kalktım, kahvaltıya hazırladım. Ondan sonra gideyim dedim, şu dedim şarjı alayım dedim. Baktım ablam hemen açtı gözlerini. Aç. Aç da yum. Ondan sonra e, ablamla bu arada biz salonda yattık. Ben e, bu odada iki tane daha oda var. E, misafir için e, var bu evde. Ben orada yatmam. Salonu seviyorum. Yani ben nereyi seviyorsam orada yatarım. So- salonu seviyorum. Salonda yattım. Ben ablam da yanımda yattı. Dün akşam Nesim abim de rahatsız olduğu için. Şimdi ağır da yapmam ben işimi ama Nesim abim e, çekiyor diye ağır ağır yaparım, yapmaya çalışıyorum. Neyse kalktı ablam benim sesime. Şarjımı alırken kalktı, uyandı. Uyanmaz olaydı. Abla yat dedim, yok dedi, yatmayacağım dedi. Bir de Allah rızası için başı ağrıyormuş. Başını da sarmış arkadaş. Neyse abla yat dedim, yatmadı. Kalkmışım. Güzelce sofralarını hazırlamışım. Kahvaltılarını hazırlamışım. Allah rızası için ya.
Eline koluna sağlık. Teşekkür ederiz.
Ondan sonracığıma. Sekiz buçukta da sekiz buçuğa kadar durdum durdum ablamın e, salona gittim. Şarj salondaydı. Onu alayım dedim. Uyandı. Neyse kalktı. Kalktı. Sekiz buçukta da Nesim abiye.
Bayağı şikayetçiymiş benden.
Şikayetçiyim tabii.
Evet.
Baya birikmiş hayatım.
Nesim abiye de sekiz buçukta kalk borusunu çaldım. Bildiğiniz boru çaldım. Düt dürü düt. Acıktım ben, kalkın dedim.
Ondan sonra neyse kahvaltıyı hazırladı, hazırladım. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltıyı da yani e, Enogonu hazırladım. Nasıl anlatayım? Kendime ayrı yumurta yaptım. Nesim abi seviyor diye ayrı yumurta yaptım. Ablama da yaptım. Yok.
Çok yoruldu da anne. Dört tane yumurta yaptı. Çok yoruldu benim kardeşim sevgili dostlar.
Vallahi beni yoran sizin birbirinize çemkirmeniz oldu. Diyorum da bunlar böyle şey değiller yani. E, muhabbet olsun diye şu anda böyle anlatıyorum.
İyice kavga zapazan yaptın sen bizi.
Yo öyle değilsiniz be aman.
E peki hayatım, senin var mı şikayetlerin?
Dur ben daha bitmedi.
<laughs>
Sofraya oturduk biz Nesim abiyle ablamı bekliyoruz gelecek diye. Yok piyasada yok.
Ne yapmışım ben?
Hatun ne bileyim ben ne yapıyorsun sen? Ha bu arada benim eşim de öyledir. Ben otururum sofraya. E, beklerim ki gelecek. Beklerim ki gelecek. Kuşlarına bir yem atar. Ondan sonracığıma balkonu yıkar. Sanki ben yıkamayı bilmiyorum bu arada. Neyse oyalanır böyle gezinir gezinir gezinir. Ben oturduğum yerden Turgay diye bir bağırırım. Geliyorum der, tamam der. Bakarım gelir. Çünkü ben e, dayanamam açlığa. Bir insanı da sofrada beklemeyi hiç sevmem. Şimdi illa ki hatunluğu çekecek ya, ta nereye kadar geldi.
Yo, ikinizi de çekiyorum.
Ya senin var mı şimdi şikayetin? Yok. Çok sofraya geç geliyor. Yani
Ondan ben de şikayetçiyim, evet.
çok geç geliyor. Hiç saygısı yok. Böyle olduğuna bakmayın. İnsanın o nasıl gülmek ya?
Ben gülüyorum. <laughs> Ne yapayım?
Yani bunlar da ama abla bu, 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 budur yani.
Hayır, saygısı yok dedi ya.
Bu insanlar da sofraya oturdular, beni bekliyorlar diye insan ve zamanından beri böyledir. Hep böyledir. Yapacak, hep kendi yapacak, kendi yapacak. Bak şimdi senin hayranların arıyor.
Ben kız kız. Efendim ablacığım? Neredeyiz ablacığım ben? Ne yapalım? Yemek içmek işte bildiğin gibi.
Öyle işte abiciğim.
Sen nasılsın?
Aa, sabahtan beri patladım abi. Vallahi patladım sabahtan beri. Sen çekiyorsun diye ağır ağır yapıyorum. Yoksa ben onu ağır ağır yapmam. Hızlanacağım şimdi.
Hızlanabilirsin.
Ha ben çünkü ağır iş yapmam. Ee, sabahtan beri ablam şey diyor bana. Senin diyor hızlı hızlı hareket etmenden diyor benim diyor beynim döndü diyor.
E ben ağır iş yapamam ki. Bana onu...
Hah, sana öyle diyor da şu evin içindeki eşyaların dili olsa da bir konuşsa.
Aa, ha, sabahtan ben e, salonu değiştirmiş. Dedi ki ne? Yahu dedi şey dedi, salonu dedi değiştirelim dedi kahvaltıdan sonra dedi. Ne yaptım ben o sırada ya? Diyorum biz masadaydık değil mi? Salonu değiştirmiş. Biz onu beklerken soğan salonu değiştirmiş.
Evet.
Kurban olduğum Allah'ım ya. Tamam konuştuk, kahvaltıdan sonra değiştireceğiz. Amenna. Ne diye yapıyorsun? Ne diye değiştiriyorsun? Konuştuk. Değiştireceğiz salonu. Buna çifter çifter yaptım ya ben. Kolaylık olsun bana diye. Sonra da unuttum çifter çifter yaptığımı. Ve bu kıymam yetmeyecek. Ben kıyma yapayım.
Tamam. Tamam. Bakarız bakalım Allah'ın izniyle. Tamam. Tamam hadi. Görüşmek üzere. Hadi hoşça kal ablacığım. Hadi bay bay. Hadi öptüm ben seni.
Ne diyor Melkız?
Ya şey yolluk alındıydı ya merdivene.
Heh.
Ben dedim madem merdivene yolluk alıyoruz bizim bu holle beraber aynı desen olsun, aynı renk olsun, bu aşağıya da alalım dedim. Ona haber veriyor. Abla ben geliyorum diyor. Ölçtüysen diyor. Tayfun bizi almaya gelecek diyor.
Ha. İyi, tamam. Tayfun.
Gidelim mi el birliğiyle?
Nereye?
Olur.
Şeye banıyor ya.
Aa benim bak dün akşam, dün ne dedim size, ben gezeceğim dedim. Benim şu anda hiç gezecek halim yok.
İşte sen onu dolduruyorsun. Güzel oluyor, ellerine sağlık. Bayağı şikayetçiymiş benim kardeşim benden. Vay anasını.
Abla,
Kendimi bir anda tanıyamadım. Demek ki ben böyle bir insanmışım. Meğerse. Vay.
abla zaten ay şu gelmesin abi.
Geldim.
Daha biraz daha dertleşsin sen.
Hayır, dertleşmek e, tabii ki dertleşmek değil de ha, benim gözlemlediklerim. İnsan dediğin, bir de biz elhamdülillah Müslümanız. Kurban olduğum Allah'ım.
Elhamdülillah.
Yani biraz şöyle aynaya kendimize tutalım. Ne olursunuz, yalvarıyorum. Karşımızdakilerin hatasını görürüz, hatasını görüyoruz. Şimdi ben ablamın hatasını söylüyorum ama benim de hatalarım var. Elbette ki benim de hatalarım var. Ee, abla benim hatam ne? Bu arada ben ne bileyim. Takıntılarım var benim sadece, değil mi?
Ben bilmem.
Ben, Allah bilir, doğru.
Allah bilir.
Benim takı ha, benim takıntılarım var.
Yunus Emre misali. Ben bilmem.
Tabii ben obsesif olduğum için. Benim takıntılarım var. İster istemez yaptığım takıntılar var. Ee, onlar daha çok hata yaptırıyor bana.
Yani bir de e, en büyük hatam karşımdakini kendim gibi görmem. Hep bunu yapmamaya çalışıyorum ama devamlı yapıyorum.
E bunu biz sana hep söylüyoruz.
Evet, karşımdakini hep kendim gibi görüyorum, zannediyorum. Ona göre konuşuyorum. Mesela şu anda bile e, sizi kendim gibi zannediyorum, konuşuyorum. Böyle. Mesela yani azıcık şöyle ki aynaya bütün e, insan olarak kendimize, bir tek aynadan kendimize bakalım. Benim var mı bir hatam diye. Yanlış ama.
Ben şimdi bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ben şimdi bir, bir karar verdim mi bir işe hemen olacak. Olacak, derlenecek, toplanacak, gidilecek, alınacak, yapılacak, yerleşecek. Yani ağır kanlılığa, gamsızlığa, sakin sakin alışmamışım. Anladın? Nesimi de tam tersi enişten. Pardon enişte değil abim diyor ya. Abim, sevgili eşim benim. Orada bir hatlar kopuyor bizde ikimizde. Değil mi hayatım?
Ee, bir telaşeciye
Ha, hasta evet iki gün raporlu evde. Bugün ikinci günü evet faranjit olmuş. Baktım mı sana? Bakmadım mı?
elhamdülillah Allah razı olsun.
Ay ben gelmedi, iyileşemedi adamcağız. Ben gelmeseydim iyileşemezdi.
Tabii canım ilaçlarını, nane limonlu her şeyin Tülay kaynattı. Canım portakal sularını Tülay sıktı. Tabii tabii. Allah razı olsun bir kafamdan sonra dedi. Allah'ım sen bana sabır ihsan eyle ya Rabbi ya Resulallah. Bu iki akıllının elinde.
Çok ayıp abla, abla çok ayıp.
Belkıs da geliyor şimdi. Aynen Belkıs ya. Geliyor geliyor Belkıs da geliyor.
Gelsin, ben kız, ben kız kız da gelsin.
Ben kız kız da geliyor. Sen Tülay'ın onları çekiştin. Güzel güzel. Bismillahirrahmanirrahim.
Çekiyorum. Hem muhabbet hem sohbet hem yemek hepsi bir arada.
Yani
Veya şikayetçiymiş yani sürüş benden. Bismillahirrahmanirrahim.
ablacığım o sofraya geç gelişinden ben bekarlığımdan beri şikayetçiyim senden. Ben bunu hep söylüyorum. Abla şunu yapma diyorum. Şunu yapma diyorum. Hayır öyle bir şey ki ay ne olursunuz bekar varsa izleyen sakın ha kimseye bahane vermeyin. Hayatta kime bahane verdiysem Rabbim hepsini toplamış bir erkekte, o erkeği de bana nasip etmiş. Sevmediğim ne kadar huy varsa kurban oldum Allah onu nasip etmiş.
Ee, ne demişler? Kınama kimseyi gelir başına diye.
Öyle bir atasözü vardır.
İşte ki onun için diyorum tövbe diyorum. Tövbe diyorum, tövbe diyorum, tövbe diyorum. Başka.
Hayatım senin ne var şikayetlerin?
Benim şikayetim yok hayatta. Elhamdülillah şükür sağlığımıza, saatimize, bugünümüze, aldığımız nefese, Allah'ın verdiği nimetlere, huzura, berekete, dostlara elhamdülillah şükürler olsun. Bunlar bizim nazımız birbirimize.
Aynen, aynen, aynen.
Böyle pek konuşmaz türlü işte depreşmiş iyice bugün demek ki.
Aa.
Bant eline basmışım bugün.
Evet.
Ama onlar ikisi uyudu öğleden sonra. Ben uyumadım. Çünkü evimin işlerini yaptım. Çünkü onlar şu anda konuşabilirler. Evet. Çünkü istirahat ettiler. Değil mi canım?
Evet abla doğru. Allah razı olsun. Git yat dedin, halimden anladın. Yani.
Ütü yaptım.
Arkasında da zorla beni yolladın, yatırdın.
Ütü yaptım. Çocuk odasını topladım. Mutfağımı topladım. Banyoyu topladım.
Gittim yattım, kendime geldim.
Allah razı olsun hayatım, yaptıklarını inkar edemeyiz biz.
Kendim.
Bakma işin esprisi yani.
İşte siz yine siz şikayet edin, şikayet edin benden.
Biz istediğimiz kadar şikayetçi olalım. Rabbim her şeyi biliyor nasıl olsa.
Oh, mis gibi oldu işte. Biraz bir taşım kaynaması gerekiyor artık. İyice böyle bir
Azıcık benden yana ol diyorum sana her zaman, değil mi?
Ben herkesten yanayım.
Atma beni diyorum. Çok abi bak benim sinirlerimi tepeme çıkartma.
Biliyorsun.
herkesten yana olurum deme. O bir ya olmadı o kelime.
Hayır, haklı olanın yanındayım.
Heh, doğrudan haklıdan yanayım de.
Bak. Doğrudan haklıdan yanasın da azıcık hep seni ben bak hep seni ben tutuyorum.
Ama bazılarımız evet babacığım haklısın de.
Tamam mı?
Allah razı olsun, sen haklısın, bir şey demedim.
Heh. Bundan sonra inanır mısın? Ben seni tutmayacağım.
Tut tut.
Hayır ama bak telefonunda baldızım diye kayıtlısın biliyor musun?
Tutmayacağım, bitti. Olabilir.
Bir tek baldızım var benim diyor elhamdülillah diyor.
E doğru, bir tek baldız var. Başka baldız mı var?
Evet, başka da yok.
Başka baldız mı var?
Biz bundan yedi sene oldu değil mi? altı sene oldu değil mi? Tayfunlar evlenelim.
Evet.
Nişana gittiydik biz İzmit'e. İstanbul'da oldu nişan yedim. Öyle miydi? Doğru değil mi?
Evet.
Nişan İstanbul.
Evet, nişan İstanbul'da oldu.
İstanbul'da olmuştu.
Kız istemiş İstanbul'da. Şimdi nişan alışverişine gittik. Elimtepe'de oturuyor annemler. Böyle bir dağa tırmanıyoruz. Ama biz hepimiz varız. Tayfun, ben, Kurtuluş, annem, babam, Tülay. Bir daha var, bir kişi daha var. Unuttum şu anda aileden. Ondan sonra Nesimi'yi böyle kapının kenarına oturuyor ama sıkı sıkışız. Ben Nesimi dedim düşeceksin şimdi dedim. Ee, kapı açılıverineceksin. Tülay dönük enişte dedi. Sakın ha dedi düşme dedi. Bir daha senden bulamayız. Bu kadar sabırlı ablama sabredecek dedi. Bizi aldı gülmek hatırlıyor mu Tülay?
Evet.
<laughs> Bu ablama dedi sabrediyorsun sen dedi.
Abla dedim, abi dedim sakın ha düşmeyelim, senin gibi bulamayız ablama bir daha dedim.
Yani bunlar e, sohbet, muhabbet, hoş. Şimdi ben e, evet oldu. Geldim, canım sıkıldı. Evin içinde biraz da e, elim kolum ağrıyor.
Temizlik yapmış.
Maalesef temizlik yaptım. Bu şey yetmeyecek. Ben buna biraz daha kıyma koyayım.
Olanı da o diyesin Tülay kuzum. Yarıya böleriz şişeleri. Olmaz mı?
Senin muhallebin alemde.
Oldu. De kaynayacak şimdi, dibine tutmasın diye. Bak ne güzel oldu. Oh mis gibi.
Allah'ın izniyle oldu evvelallah.
Pudingim ne alemde?
Pudingin daha sütte. Süte yatırdım.
Ha.
<laughs> Onu sonra yapacağım. O basit. Hazır puding istedin ya bak.
Evet.
Kakao'dan sana da yapacaktım da sen sana dedim hadi hadi hazır yapalım. Ne bunu muhallebi yapıp içine kakao koyuverecektim.
E tamam, ondan da yerim, ondan da yerim.
Sen puding deyince artık öyle hadi dedim hazır puding yapıverelim. Kapat dedim.
Aziz Allah, ezan okunuyor.
Aziz Allah seni şahane.
Ezandan sonra devam ederiz.
Niye devam edeceğiz artık yeter.
Üstüne salçalı suyunu ekliyorum. Ha, ben böyle gördüm kayınvalidem.
Fırını açayım mı ben?
Tabii ablacığım sana zahmet fırını açıver. Kusura bakma.
Senin ah, muhallebimiz hazır. Hmm, bu da benim pudingim galiba. Kakaolu puding.
Tamam.
Evet.
Sen
Bıçağım.
Oh, güzel hazırlıyor bak şimdi. Maşallah.
Şimdi e, bu biberleri şey olarak koyuyorum. Ayrıyetten şöyle e, göstermeyeyim. Kimsenin canı çekmesin.
Gösterebiliriz, sorun değil.
Ben şey yapacağım. E, bunları közleyeceğim Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle bunları közleyeceğim ben.
iki yüz aldım.
Tamam ablacığım. Sonra ayarını düşürürüz onun biz. Sıkıntı değil. Tabii böyle yapmıyor. Urfalılar <laughs> böyle yapmıyor. Onu da söyleyeyim. Ee, Antepliler de böyle yapmıyor. Bu Düzce Urfa Antep karışımı olmuş oluyor biraz.
Evet. Ben kızımız da geldi.
Evet, ben domatesleri önceden yıkadık.
Ben kızım evet az önce aramıştı. İşten çıktı. Ama ne lazım diye aramış.
Hoş geldin Belkıs.
Belkıs kazağın çok güzelmiş. Güle güle giy.
Çekim yapıyorsun. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ha, ha hoş bulduk.
Yorulmuşum.
Bu akşam yemekler benden.
Tatlılar da Gülay Hanım'dan.
Ben bugün hazıra konuyorum yani.
Ha, yemesi de bizden. <laughs>
Sen arada bir şey yapıyor da, arada sırada yapıyor da Tayfun'un hiç yemekle yapma gibi bir şeyi yok. O hep hazıra konuyor.
Olur mu? Olur mu? O da yaptıklarımızın tadına bakıyor işte. Gurmelik yapıyor.
O hep yiyor. Yalnız bugün böyle sen hepsini mi yaptı sütü? Bir kiloyla mı yaptın?
Azıcık ayırdım.
Var ya bu süt çok güzel kokuyor ya. Bugün bir tane şey seyrediyordum abla ben.
Hı.
Dizi seyrediyordum Netflix'te. Orada da diyor ki bir tane diyor hayalim var diyor. İşte çi, evlendim kocamla diyor çiftlik kuracağım diyor. Horozlarım olacak, ineklerim olacak diyor. Ama ineklerim diyor Jersey ineği olacak diyor. Ondan iyisi yok diyor. Bizim aldığımız süt de o süt işte.
Evet, aynen.
Onun sütü.
Azıcık ayırdım bakalım da. Şimdi ben
Buradan çek.
Ben de ayağınızın altında dolanıyorum ama.
Şimdi sarımsaklarımı arıyordum.
dolan dolan.
Heh. Nesimi abi, yeter mi bu kadar sarımsak sana? Hı?
Yeter yeter yani içine lezzet tat versin yeter.
Herkes yer ki sarımsak.
Hem aşçı sensin bugün. Bana niye soruyorsun?
Şimdi ben sarımsak yemem. Soğan yemem. Ee, ablam yer mi bilmiyorum.
Ablamın kargosu çıkmış bu arada.
Neyi çıkmış?
Kargosu gelmiş Antalya'ya. Yarın Allah'ın izniyle dağıtıma çıkar.
İyi, Allah razı olsun. Bu arada Belkıs'ın ablası bize e, hediye göndermiş de. Denizciğim teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
İnce ruhludur benim ablam.
Evet maşallah. Subhanallah.
Evet, Deniz ablamız öyledir.
Fırını açtın mı abla?
Sanki balkonda kedi miyavlıyor.
Aşağıda.
Duyuyor musunuz?
İyi akşamlar diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Ben yeniyim. Evde değilim ama bu e, Nesimi abinin YouTube'unda yeniyim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Benden de iyi akşamlar.
Evet, herkese sağlıklı, huzurlu, hayırlı bir günler dilerim. Videolarımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız lütfen. Saygı ve sevgilerimizle. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Sağlıcakla ve dostça kalın. Güle güle.